Millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O Jailbreak videosunda daha beraberiz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Videoyu beğenerek beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Connected.
Bana bu şekilde destek olmuş olursunuz. Hemen T S'de isyan timi odasına gidelim.
Microphone muted. Channel switched.
Niye? Çünkü bir isyan videosu çekeceğiz. Biraz nostaljik bir jailbreak videosu olacak. Komutta Kerem var. Kerem kim mi? Benim ilk çektiğim şu. Hani bir elamet geldi videosundaki, yani ilk çektiğim jailbreak videosundaki komutçuydu Kerem. Ve şey yaptı, adı neydi? Onu çağırdım komuta ve isyan videosu, uzun süre sonra, uzun süredir istediğiniz bir isyan videosu geldi. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. iki saniye nizi ayırıp videoyu beğenip geri buraya geleceksiniz. Ba-, yeni, bu arada yeni map'te oynuyoruz. Bu map'i tanıyanlar vardır. Bir alt, eski bir altıcılardan Rehab map'inde oynuyoruz. Hadi bakalım, oyun sesini açayım. T S'de de sesimi açayım.
Sigarayı bırakalı bırak mı oldu Mesut?
Microphone activated.
Oldu Mesut. Ulan ulan sen de bir Beşiktaş'a gidelim bakayım.
Başladım videoya. Go. Kendini tanıt Kerem.
Tamamdır. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Kerem Buhabos. Ee, Anıl'ın ilk videolarında, ilk e, jail videolarında beni görmüşsünüzdür. Ee, komut vereceğiz. İsyan versus <laughs> İsyan timi zaten aşağıdan yardırıyor. Bizim takım. Ortaya her şeyimizi koyacağız. Artık bilmiyorum neler olacak. Kim kazanacak, hangi taraf kazanacak. Bayağı çekişmeli olacak.
Microphone muted. Microphone activated.
Tabii ki biz kazanacağız.
Ee, bir sileyleyip başlayalım o zaman ya.
Bir adam eksiksin.
Aynen.
S- Söyle birisini alayım. Tur.
Swagball burada. Turko veya
Turko burada değil.
Turko yoksa ya sıkıntı yok ya, biz dört kişiyiz.
Ben sana vereyim birisini.
Sen verme, sen ajanlarını gönderirsin, istemiyorum.
Yok yok. Cyber Galp Pekmez'in sahibi.
Okey. Tamam o zaman başlayalım bak.
Şimdi bu odada mısın sen şey? Pekmez, bu odadaysan çıkabilir misin odadan? Teşekkür ederim. Alttan bir şey yazmayın arkadaşlar. T S'de kick atarım.
Şey, de değiştirmiş, tamamdır.
Hadi başlayalım.
İsyan timinden ayrıldığına göre artık sen de bir e, bordo berelisin, artık bizden birisin. Eğitimini ilk şimdi canlı canlı alacağız.
Şimdi arkadaşlar isyanın dibine vuruyoruz.
Evet beyler.
Anlaştık mı?
Herkes pozisyonunu alsın.
Güveniyorum size.
Kimse dışarı çıkmasın silo odasından.
Ha, güzel.
E, silo odasına gidin, ben kapıları açacağım.
Bunu yaparlarsa kazanırız.
Altın kuralını söyleyeyim, belki uygulayanlar olur.
Koş koş koş, içeri girdi. Beyler baninizi yapın.
Ama şu an kapıları açıyorum.
Girme. Kimse silah odasına girmesin.
Evet, direkt kaçıyorlar zaten.
Kimse, silahları alın, dur.
Ben şöyle geri geri.
Ben gidip Uzi'yi alıyorum.
beş saniye sonrası atış e, serbest olacak. Ve beş saniye de geçti zaten.
K Z'deki Uzi bende arkadaşlar. Gözükmeyin, gözükmeyin, ölmeyin.
Uuu uuu uuu, çok pis dışarı kaçtılar şu an.
Lan bana bırak o Uzi'yi.
Bombalarınızı vesaire alın korumalar.
Bana bırak. Teşekkür ederim. Pis lo.
Bombanızı vesaire alın.
Astro öldüm.
Dikkatli olun. Şimdi atmayın oğlum.
Kanki atar mısın?
Dur dur.
Teşekkür ederim canısı. Bana at bana. Boş ver onları, bana at.
Canlarımızı verebilir misiniz herhangi bir admin bir can?
H P at C T yüz seksen canlı oynayacaklar.
Bir can verebilirler mi adminler?
Hadi bakalım.
Bir kişi düşürdük. Bir kişi düşürdük.
Beyler yükseklere çıkın.
Çok güzel. Dur bombaları boşaltmayın.
Bak iki taraflı. Ön tarafta kapı var ya hücre bölgesinde.
Ben haber verdiğim zaman.
Bir oranın kafesin üstünde durun. Bir de şeyde durun.
Çok güzel.
Şu duvarların üstünde.
Anıl koş keleşi getir.
İki taraflı olun. Hani yükseklerde durun.
De düştü. Böyle bakıyorum ben. Böyle canlarını düşüreceğim yavaş yavaş. Korumalar. Çok dikkatli oluyorsunuz.
Gel, dikkatli olun.
Çok dikkatli.
Şimdi ben arka kapıdayım. Ön kapıya doğru gidiyorum ben.
Aşağıya bakın aşağı. Kim bu? Mesut aşağıya bak kanka. Siz aşağıya bakın.
Şöyle ön kapıya doğru gideyim. İki taraflı güzel, orada bekleyin.
Ben buralarda kalmışlara bakıyorum.
Adam ele elenmeyin. Bir adam düştü, bir adam düştü, bir adam düştü.
Dışarı fazla ayrılmayın. Çok açılmayın sakın. Sakın Tahin. Ne yaptın Tahin?
Aha silah attım aşağı. Aldım bizden birisi.
Tahin gitti Tahin. Çakır da düştü. Çakır düştü onlardan. Onlardan Çakır düştü. Tahin sattın Tahin.
Bizden birisi aldı mı o silahı?
Tahin. Ma nasıl yaptın bunu bize?
Bir tanesine de bayağı vurdum. Vurdum bayağı.
Oo, çok pis sıkıyorlar. Çok pis sıkıyorlar. Abi içeri. Abi içeri. Dur.
Attım aşağı, silah attım, silah attım. Beyler silah almak kazanmamızın şeyi.
Yola düştü abi. Yola düştü. Çok güzel.
Biz daha yedi kayıp verdik. Daha var, yaparız yaparız yaparız.
Bombaları atamıyorum abi.
Dur dur.
Bak şu an çok pis gaza geldim ha.
Öf abi on bir canım kaldı.
Sakın göstermeyin. Sakın dışarı göstermeyin beyler.
<gasps>
Tahin düştü. E, silahı aldılar. Bak oradan Scott'la bir arkadaş sıkıyor. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Oha kasmaya bak, kasmaya. Dur merdivenden çık.
Göstermeyin abi. Göstermeyin.
Beyler herkes önde kafesin oraya gelsin.
User disconnected from your channel.
İçeri hücumlayalım. Bir arkalı önlü kapıyı. Hazır mıyız? Arka tarafa da gidin.
Göstermeyin abi. Aşağıya smoke'la başladılar.
Arka taraftan da girin.
Görüşleri yok bize. Aşağıda şu an bize görüşleri olmadığından dolayı
Aç kapıyı, aç kapıyı baba, aç kapıyı.
User disconnected from your channel.
sıkamayacaklar.
Gir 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 gir. Gir gir gir, go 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 go. Gir gir.
Abi içeri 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 içeri.
Hücum.
Canlarını canlarını yardırıyorlar.
<laughs> Abi oyun dondu.
Allah
Oyun. Oyun dondu.
Oyun kasıyor.
Oyun <laughs> oyun dondu.
Çok güzel, çok güzel korumalar. Sakın düşmüyorsunuz.
Dur, çık çık çık, oyun dondu.
Sakın düşmüyorsunuz. Nasıl eridiler gördünüz mü?
Abi.
Böyle eriyecekler hepsi tek tek bak. Gaza geldiler gördünüz değil mi?
İbretlik dondu oyun.
Gaza geldiler. Gaza gelme ay gaza gel kardeş.
Ölmememiz lazım.
Bak bana bak vallahi.
Ya basma şuna gözünü seveyim. <laughs> Aynen. Abi acayip kastı.
Göstermiyorsunuz korumalar. Silahları var. Silahları olabilir. Silahları var. Abi içeri girdiniz, bilgisayar öldü öldü.
<laughs> Acayip kastı.
Bilgisayar öldü. üç versus on beş. Ben taşıyorum, ben taşıyacağım. Ben taşıdım.
Çık çık, içimden çık, içimden çık. Lan içimden çık ki vurabileyim. Şimdi seni tarayacağım onlar gelince.
Ben taşıdım, ben taşıdım. Abi sakın açılmayın diyorum.
İçimden çık.
Alo koruma. Berke, Berke geri, Berke geri. Şimdi Anıl kalmış, başkanları Gürkan vesaire çok fazlalar şu an.
Çıkın abi çık.
Ee, onlar başkanlarında olduğundan dolayı e, çok dikkatli olmalıyız. Arkanızdan herhangi bir şekilde Gölge gibi gelebilirler vallahi. Ghost. Bunların hepsi.
Canını azaltma can.
Oo, bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Abi ölmedi ya.
Ha.
Geri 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 geri. Geri.
Onu değil, amacımız asıl korumaları öldürmek.
Geri. Sigaram sönmüş. Bak bak sigaradan.
Çünkü bu üç kere evlenebiliyor.
Vallahi dur. Dur şimdi.
İçimden çıkar mısın kardeşim bak.
Beyler sakın dışarı çıkmıyorsunuz.
Ben adamları taramak yerine seni tarayacağım birazdan.
Ben çıkacağım sadece.
Çık içimden.
Bak.
Çık koş. Git bak bakayım ben orada.
Kapılara yakın durmayın. Silah odasını koruyorsunuz.
Lan git.
Smoke falan atmayın. Smoke atma. Atma. Ben, ben halledeceğim hepsini. Ben halledeceğim. Ben halledeceğim onları. Ben halledeceğim onları. Seki, herhangi bir şekilde başka bir şeyle uğraşmayın siz. Bana orada pusma. Bana alt, bana orada pusamazsın. Yap yok yani ben yemem. Bana yemez. Bana yemez bunlar.
Bekle bekle.
Bana işlemez bu işler.
Ön kapıya bakın, ön kapıya. Ya şuradan şu tarafa, o kapıya bakın. Ön tarafa gitme.
Şuradan A K'yi alıyorum ben.
Herkes burada kalsın.
O kadar daldınız bak.
Çık çık çık, gösterme gösterme.
Ben diyorum ki biz eğitimde eğitimli korumalarız biz eğitimli. Biz eğitimliyiz. Beyler ben açılıyorum. Ben açılıyorum. Sakınlıkla silah odasından çıkmıyorsunuz.
Sakınlık. Şş, Can, öbür kap öbür kapıya bakın ha.
Sakın silah odasından çıkmıyorsunuz.
Silahlı bir arkadaş öbür bak abi.
Oo, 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 aşağıda birileri var. Ben geri geliyorum, geri geliyorum. Düşürüp geleceğim, düşürüp geleceğim. Olay bu. Açıl kapı. Bak, bak.
Dikkatli olun, dikkatli.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsyan timi affetmez mi? Bizim bordo bereliler böyle yani, anlatabiliyor muyum? Vallahi bak vallahi.
Abi canım on bir olmayaydı var ya.
sekize üç, sekize üç abi.
Çık çık.
Çok easy, easy. Bak easy.
Süper Mario çık.
Taşıyorum, takımı taşıyorum. Takımı taşıyorum abi.
Abi ne yapıyorsun?
Sakınlık, sakın ki, Swagbo adamsın ya, adamsın. Adamsın. Senin var ya tesislerine lakur lukur yalasın kızlar. Vallahi bak. O kadar diyorum.
<laughs>
Bak. Saygılı konuşuyorum. Oo, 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 oo. Oo, geri çık çık. O, o yukarıdaki kimse artık sağlam eğimi var. Güzel. Dur. Ben yapacağım abi. Sakın göstermiyorsunuz abi. Göster. Ben bunları tek tek inlerine giriyorum, tamam mı? İnlerine gireceğim. Tek tek düşeceğim. Tamam mı? Kesinlikle göstermeyeceksiniz. Yok abi ben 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 gidiyorum ya.
yüz seksen can verdik evet.
Ben gidiyorum. Sakın göstermiyorsunuz. Sessiz bir şekilde gideceğim bak. Sneaky piniki. Okey.
Bak şey şey şey. Tünele bakın, tünele tünele. Dikkatli ol, şu tünelden gelebilir.
Gidiş yok mu ya? Yok.
Abi!
Çok güzel. Berke çok güzel. Bomba bomba.
Silah var, silah var. P doksan var orada.
Ulan o ne lan? O, o tepedeki kim? Refleksim olmasa da işte.
Yes be! Adamsın. Al A K'yi.
Düştüm düştüm. Ben düştüm.
Selamun aleyküm.
Dur. Sakın göstermiyorsunuz. Silahlarımı almışlar.
Beyler biri yüz can, biri yüz seksen can.
Silahımı almış olabilir. Sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Tamam mı?
Hepinizde silah. Bak A K'miz var.
iki versus beş.
P doksan'ımız var.
on saniye sonra revleneceğim ben. Ben bunları tek tek düşüreceğim.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Anlatabiliyor muyum?
Ayran.
Silahları vardır hepsinin elbet.
Peki.
Ben düşüreceğim bunları. Şimdi beni bir respawnlayabilir miyiz?
Bana can verme. İstemiyorum. Ben istemiyorum can falan. yüz canla gideceğim. yüz canla. yüz canla bunlara gideceğim ben.
Helalimsin be. Abdülhey be.
Söyle lan Abdülhey.
<laughs>
P doksan noob'u dur dur. Bak P doksan noob'u bak nedir biliyor musun?
User in your channel timed out.
P doksan D M G kadar çıkarsın. Bak ondan sonra çıkamazsın. Ben spreyim oldum. Bak ben bu kadar söylüyorum. P doksan nereye kadar?
Dikkatli ol.
Kaç rev hakkım var?
Şş, beyler şey Abdülhey'e yardım edin.
İki rev hakkım daha var. Bir evleyebilir miyiz beni?
Abdülhey'e yardım edin.
Ee, bir evleyebilir miyiz beni?
Dur dur orada durma, orada durma, yakın durmayın.
User in your channel timed out.
Bak duvarın üstüne çıkın abi, yakın durmayın.
Bak Gürkan gitti. Gürkan gitti, gördünüz mü?
Gürkan da sattı.
Duvardan.
Yukarı. Helalsin lan.
Oo, kapılara pusmuşlar. Sakın göstermiyorsunuz. Sağlı sollular galiba bunlar. Sağlı sollular çok kötü bir şekilde. Son rev hakkımı kullanıyorum.
Hyper, hiper diye.
Son rev hakkım. Evet arkadaşlar.
Bence yerin güzel değil ama sen bilirsin.
Dur, kapı nerede? Kapı yok, kapı. Son rev hakkımı kullandım. O T S'dekiler kesin lütfen bak rica ediyorum. Birbirinize info vermeyin.
User entered your channel.
G G.
Lan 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 lan. Allah için. Lan oraya pusmak nedir lan? Ben, ben bunu bir dakika, ben bunu anlayamadım. Korumalar çıkın, çıkın, size güveniyorum.
Şş, abi dikkatli olun.
Size güveniyorum. Bak gitmiş sağa sola pusmuş bak.
Dikkatli olun. Çık çık geri çek, geri çek, geri çek.
Pusmak yok abi, korkmayacaksın. Korumalar size güveniyorum, yaparsınız bunu. iki versus bak. İki, ikiniz de iki kill alacaksınız. Eğitiminiz var oğlum, eğitiminiz var ya.
Can yaşıyor musun? Canla mı öldü?
Alo, ben geldim.
Eğitiminiz var abi, gidin çıkın. Tamam tamam dur Efe. Eğitiminiz var, yapabileceğinize inanıyorum. Dikkatli olun. Sağınıza solunuza her yerinize dikkat edin. Size güveniyorum korumalar. Alırsanız bak, alırsanız.
Hiper diye, hiper diye. Git git, iki kişi kaldı.
Vallahi kalbimde öyle bir yer alacaksınız ki ben o kadar diyorum bak.
Oralarda kimse yoktur bak. Git yardım et kardeşlerine.
Anıl, Anıl abi ne yapıyorsun Anıl?
Ege, Efe adamlar var, adamlar. Aldık, videoya başladık, tamam. Göstermeyin beyler lütfen. Bak göstermeyin, güveniyorum size.
Dikkat, sağınıza solunuza her yerinize dikkat edin. Ben o kadar diyorum bak.
Abdülhey be, yaparsın be. Abi.
Berke adamsın Berke. Berke sana taşaklarına kurban olsunlar senin var ya, adamsın. Adamsın bak. Bak bir tanesine bak, eski şeylere bakıyorum.
User joined your channel.
Low H P olabilirler.
Adamsınız be. Adamsınız be.
Helal be.
Ball yapma swag ball. Eğimine var ya swag ball. Aa!
<laughs> Abi streslendim lan.
Bak sana o kadar anlattım ben. Kompetitif'te vesaire şurada. Faceit'te, Maceit'te ben söyledim sana. Çık, çık korkma abim. Çık. Çık bak. Daha canım var.
Korkanın çocuğu olmaz Berke.
Çık belki. Korkma, güveniyorum abicim sana.
Beyler herkes duvara, duvara çıkın bak. Duvara çıkın, geldiğinde kafile avlayın.
Üç kişi kaldı. Low H P'ler var aralarında. Ee, çünkü ben bir tanesini sıkmıştım bayağı. Ben diyorum ki sana git.
Şu müziği kapatabilir misiniz? Dur ya da neyse uzaktan da anlatıyorum.
Vallahi bak ben, ben anlatacağım şimdi olayı sana. Dur. Ben, ben sana şimdi taktiği şöyle söyleyeceğim. Bizim asıl çocuklar olsaydı, asıl çocuklar olsaydı şey olmazdı bak. Berke sana güveniyorum.
Bundan sonraki oyun swaplarız sizi. Dikkat et bak. Bak gördün. Nereden sıktığını gördün. Sağına soluna her yerine dikkat et.
Helal be! Helal be!
Lan!
<laughs> İsyan timi affetmez. Spam spam spam. Aslanlarım benim be. Kaç dakika olmuş video? on iki yeter. Bir el yeter. <laughs> on iki kırk olmuş.
Alabilir miyiz abi? Atalım.
Kanka on üç dakika oldu.
Sattın oğlum. Asıl sen sattın lan.
Bitti. <laughs> Bitti. <laughs> Aslanlarım benim be.
Değil mi?
Bitti.
Microphone muted. Microphone activated.
İşte bu be.
Buradan bak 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 şimdi dur bak sinirim bozuldu.
İsyan timi affetmez Kerem.
Abi ben ben bir dakika bir saniye.
<laughs>
Tamam ben affetmez falan geçtim. Tayin pekmez vardı sattı bir kere. Bizden değil, ben çocuğu şey yapmıyorum tam.
Yo. <laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yine bugün ben yine komuta geçeceğim çekiliş olayından. Aynısını tekrar yapacağız, tamam mı? Devam.
İnş canım.
Yani rövanş maçı. Ben istiyorum. Yani eğer birazcık büllüğünüz varsa siz de şey yaparsınız, gelirsiniz.
Çabuk çabuk. on beşi geçecek.
Biz de Berke, bak Satanist fare Watch Cats olacak. Ee, videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Kaybettik. Bir dahaki artık videolara aynı şekilde biz alacağız bu sefer.
Ezvin.
Ee, eğitimle e, daha iyi komandolar gelecek.
<laughs> Ne alırsın dedi ya.
Ee, haberiniz olsun. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
<laughs> Neyse.
Kapat.
Hadi kapanışı yapalım.
Microphone muted.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bence çok zevkliydi. Ben aşırı eğlendim. Aşırı stres oldum, böyle bir duygu patlaması yaşadım. İsyan yaptık. İki kişi ben aldım. İki kişi diye aldı. Gerçekten güzel koordine olduk ve başardık. İsyan timi affetmez diyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.